İbrahim Kahveci, Kurları kim yükseltti? Cumhurbaşkanı Erdoğan, akaryakıt fiyatlarındaki yükselişin sorun olduğunun farkında olduklarını söyledi. Yeterli tabii. Sorun olduğunun farkında olmak yeterli. Çözüme ne gerek var? Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yükselişe iki gelişmenin neden olduğunu da ekliyor. 1. Artan petrol fiyatları. 2. Yükselen kurlar. Petrol fiyatları küresel sorun. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ya kurlar? Kurları kim yükseltti? Kur yükselişinin sorumlusu kim? Sahi TL'yi en değersiz seviyeye kim düşürdü? TL'nin dandik para olmasına kim neden oldu? Sorumlu kim? Cevap var mı? Türkiye'de hayat pahalılığı ve enflasyonun bir numaralı sebebi TL'nin aşırı değersiz oluşudur. Bu politikayı kim uyguladı? Bu büyük çöküşe kim neden oldu? Halkı bu fakirliğe kim mahkum etti? Gerçekten bu büyük yanlışların sorumlusu kim? Geçen yıl bugünlerde petrol fiyatları 72,6 dolar ya da 634,5 lira. Dolar TL 8,74. Bugün petrol fiyatı 111,3 dolar ya da 1925,5 lira. Dolar TL 17,30. Sorarım size, petrol fiyatı dünyada %53,3 artarken Türkiye'de neden %203 arttı? Aslında hepimiz biliyoruz. Dandik TL yüzünden. TL bu kadar değersiz olmasaydı akaryakıt fiyatları 7 liradan 30 liraya çıkar mıydı? Demek ki akaryakıt fiyatlarında olduğu gibi ülkemizdeki tüm pahalılığın da ana sorumlusu kur artışı veya TL'nin değer kaybedişi. O zaman yeniden soralım. Kurları kim yükseltti? Herkes ve hepimiz son bir yıldaki kur artışını konuşuyoruz. Oysa asıl mesele 2016 yılındaki kopuştur. Ne oldu 2016 yılında? İlk büyük ayrışma Mayıs ayında %49 oy alan başbakanın %0 oylu başbakanla değişmesinde yaşandı. Sıfır oylu başbakan değişimini demokrasiden uzaklaşıldığını gösterdi ve piyasa bunu fiyatlara yansıttı. İkinci büyük çöküş OHAL'le FETÖ bahane edilerek her yere müdahale sonucu oldu. Hatırlayın, Kasım 2016'da dolar bozdur kampanyasını. 2016 başında 1 dolar 3 lira ediyordu. Eylül 2016'da yine 1 dolar 3 lira ediyordu. Kasım 2016 Ocak 2017 arasında dolar kuru 3 liradan 3.95'e gelmişti. Piyasalar demokrasiden uzaklaştıkça TL'ye hiç acımadı. O günlerden sonra zaten TL'nin sırtı hiç düzelmedi. Ülkemiz demokrasiden, hukuktan, liyakatten uzaklaştıkça paramızın değeri de çöktükçe çöktü. 2016 başında 1 dolar 3 lira ederken şimdi 17,3 lira ediyor.
2016 başında 1 dolar 4 Brezilya reali ederken şimdi 1 dolar 5 real ediyor. Farkı görüyor musunuz? Brezilya'da Bolsonaro bile bu kadar yıkıma neden olmadı. 2016 başında 1 dolar 16 Güney Afrika randı ederken şimdi de 1 dolar 16 rand ediyor. 2016 başında 1 dolar 19 Meksika pesosu ederken şimdi de 1 dolar 20 peso ediyor. 2016 sonrası yaşadığımız yıkımı görüyor musunuz? Sorumlusu kim dediğimizde kimse tek bir kişiyi göstermesin. Aslında 2016 sonrası verilen her oyla hepimiz sorumluyuz. Bunu biz istedik. Bizler zamları istedik ve fakirliği coşkuyla karşıladık. Sakın ola kimse faiz sebep enflasyon sonuç teorisiyle ve ortada nas var, size bize ne oluyor cümlesiyle faizleri sünni düşüren Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı suçlamasın. Çünkü her yanlışa biz onay verdik ve bu yanlışların sürmesini tercih ettik. Kimisi direkt oy vererek destekledi, kimisi de oy verdirerek destekledi. Sadece iki örnek. Ülkenin milli menfaatlerinde Ege adaları Yunanistan'ındır dediğinizde insanları ekmeğe değil, güvenliğe oy verdirmiş olursunuz. Ya da ülkenin en büyük başarılarından olan İHA, SİHA gibi savunma sanayine eleştiri getirdiğinizde gidin iktidara oy verin diye teşvik etmiş olursunuz. Muhalefetin ekonomi kadrolarının gücü ortada. Belki de en büyük umudumuz işte o kadrolar. Keşke işi ekonomide bıraksak ve güvenlik konusunda tereddüte hiç yer vermesek.